Arkadaşlar kaan style Efe Berke uçamaz demişler. Hayır, biz onu da yaparız. Hazır mısın abi? Geliyorum yanına.
Bir iki yüz altmış metre yakına gel, ondan sonra şey yap bence.
Abi uçuyorum.
Hadi.
Bismillah. Hayır hayır, bir dakika.
Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Ya ya.
Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Şunu değiştireyim. Aha.
Asker.
Benim...
Aa, bismillah. Aa, düştüm. Abiş abiş vur onu vur.
Ha, öldürdüm.
G G.
Kazandım. İşte bu. Sen orada orada yoruldun mu? Yerde yatıyorsun ha?
Ama ama.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
<laughs> Ne diyorsun ya sen? Ne diyorsun? Efe kafayı yemiş. Ya.
Oha abiş, benim ismim yazıyor şeyde. Efe Berke otuz beş diyor.
O.
Vaa, o, o, o. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Bende de kaan style yazıyor. Baksana şuralara falan.
Arkadaşlar baksanıza şurada patlamalı matlamalı şey var. Ay bak burada işte beni tebrik eder çıkıyorum. We are the champions. Arkadaşlar şu giriş efektine baksanıza.
Konuştur.
Uf.
Yeni Bermuda haritası arkadaşlar burası da zaten.
Aynen. Yeni Bermuda haritası ve gerçekten Free Fire Max'ın bence en güzel haritalarından birisi. Ya zaten yeni bu. Bayağı iyi olmuş bence.
Bence en güzeli olmuş bu.
Aynen, bence de en güzel olmuş. Arkadaşlar mesela buraya girip de zırhını tamir et ve yükseltebiliyorsunuz yani. Bayağı iyi.
Aa, seviye üç kask.
Oha kaskını... Oha!
Adam geldi, adam geldi.
Kaskını üç seviye yaptı. Ya sen mi düşürdün?
Yok yok, sen düşürdün.
Hop, tık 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 tık. Arkadaşlar bu arada seyfi dağıtmamış. O avuk.
Bu arada oyun yeni çıktığı için arkadaşlar birazcık ilk çıktığında zaten oyunlarda birkaç hata olabilir. Ama bence gayet güzel bir oyun.
Arkadaşlar oyun hem böyle diğer böyle savaş oyunlarına nazaran böyle dijital olduğu için bak gayet eğlenceli.
Aa, hatta bir tane daha adam var şurada.
Mesela ben hiçbir oyunda böyle seviye yükseltici falan şey görmedim. Ne bileyim elektrikli sörf tahtasıyla uçuyoruz falan. Baksanıza arkadaşlar şimdi.
Evet.
Burada mesela
Mancına binip hele atladık ya. Böyle çok güzeldi o.
aynen ama arkadaşlar atladığınız yere dikkat seçin, yoksa şey alanına atlayabiliyorsunuz böyle. Hem de bayağı uçuruyor yani. Ben buradan mesela şey, diğer map'in tarafına uçabiliyorum.
<clears throat>
Abi silah sesleri geliyor.
Valla ben daha duymadım da öldürürüz ya, yine oyunu kazanırız bence. Biz bayağı iyi kill olduk ha.
Evet abi evet. Aa, şuradan bir yerlerden geliyor. Aa önümde önümde önümde.
Evin içine tahtayla girelim.
Tam bunu düşürdüm.
Evin içine girince kapandı lan.
Aa ta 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 ta. Abi önümde.
İnişe geçiyorum.
Öldürdüm öldürdüm. Sıkıntı yok.
Aa, sen gelip beni kurtardın mı? Vay be kahramanım benim.
Benim kardeşime kim vuracakmış lan? He? Onu böyle
Hop şuradan sört tahtasını. Burada bir tane öldürmüştük herhalde. Neredeydi bu? Heh.
nerede? Ee, bir selam vereyim ona.
Yok yok sen verme.
Yok yok, vereyim vereyim.
Yok yok ben.
Evet, ta- taşa takıldım he.
Oha ışın tabancası falan var abi iş.
Işın tabancası ne? O ne?
Bakayım. Aa önümde adam var. Dur.
Ben vuracağım, ben vuracağım.
Bunu ezebiliyor muyuz adamlara?
Sanmıyorum.
Oho!
yirmi gidiyorum.
Yok yok benim o benim. Aldım ya. Neyse zaten hepsini ben öldürürüm. Bir tane de sen al.
Aha aynen aynen.
Tamam tamam inandım inandım tamam.
Kaç kilin var abi senin?
Hmm. beş. Ezeceğim onu. Bak ezemiyorum.
Oğlum çok komik espri lan vallahi.
<laughs> Adamın üstüne çıkıyorum şu an. Neyse tamam, bu kadar işkence yeter.
Abi bayağı üç kişi düşmüş burada. Bir kişi daha alması lazım.
Ben bunlardan değilim abi.
Yazık lan, adam işkence çektiriyoruz.
Oha elli yanlışlıkla. Abi bir tane daha var. Ah! Lan nereden yiyoruz?
Nerede?
Tamam özür mermim bitmiş.
Ben öyle artık. Heh, ama olsun dur.
Abi benim buraya, benim buraya.
Ya oğlum böyle önden gitme. Böyle hızlıca gidebiliriz. Aha. İşte bir dakika, şurada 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 ezeceğim ezeceğim ezeceğim.
Aşağıda da aşağıda.
Var. Motorla arkadaşlar.
Ölürüm ölürüm. Biz bayağı iyi bir ikili olduk yalnız abi, biliyor musun? Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Efe Berke.
Ben de kaan style.
Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz abi?
Free Fire Max oynuyoruz da. Efe bir dakika bir şey diyeceğim. O saçlar ne öyle beyaz beyaz, sen dede misin?
Tabii ki abi. Abi dede değilim ama artık beni hep kışkırttın, hep trolledin, yaşlandık artık. Bak nasıl dans ediyorum. Oh, oh chico man, oh chico man. Yeni haritamız Bermuda'da başlatıyorum. Arkadaşlar yeni bir tane harita gelmiş Free Fire Max'a. Gerçekten abi yani haritada yeni eklentiler falan var. Haritayı çok güzel çözünürlüklü yapmışlar. Harita bayağı H D yani ve sanki gerçek oyundaymışım gibi hissediyorum.
Evet evet ben de çok beğendim haritayı böyle. Sanki gerçek gibi bayağı.
Harbiden abi ya, o zaman başlattım gitti. Çünkü kazanacağız.
Yani direkt yok edeceğiz diyorsun.
Acımayacağız.
Önüne geçene vuracağız. Hadi bakalım.
Bas! Arkadaşlar yani lobiye bir bakar mısınız? Allah aşkına şu lobide bak ismimiz yazıyor. Ve gerçekten hani beni de davet ediyorlar zaten oraya. Şu an hemen bir gideyim. Evet. We are the champions. We are the champions. Herke arkadaşlar şu inişe bakın.
Ya oğlum.
Kırmızı şekilde iniyorum ve altında kaykayım var yani bayağı iyi. Bir de hızlanayım şöyle.
Sakın bizi evin kapısına koydurtma.
Abi sakin ol, sakin ol, havuza ineceğiz.
Çarparız marparız. Yok yok havuza değil.
Yüzelim biraz.
Ha- havuza değil yok. Yüz, yüzmeyelim yüzmeyelim.
Arkadaşlar şu kırmızı Allah. Arkadaşlar paraşüt efektleri falan bayağı geliştirildi bu arada. Free Fire ile Free Fire Max'ın arasındaki en büyük farklardan biri de hani çözünürlük, böyle efektler, yeni böyle optimizasyonlar gayet iyi oldu.
A Kar doksan sekiz aldım. Güzel. İyi başlangıç yaptık.
Kar doksan sekiz olduğuna emin misin?
Evet eminim.
Tamam eminsen. Abi peki bıçağıma bak. Hop. Oh! Bıçak fırlattım.
Geri bas lan.
Lan tırpan aldı kocaman. Senden büyük lan o tırpan.
Oha! Abi şuna bak. Şuna bak bak.
Bakayım.
Gördün mü, fırlatıyor.
Oha ne yapıyorsun lan?
Fırlatıyor, bıçak fırlatıyor.
Manyağa bak.
Ama bitti.
Nerede bu bıçaklar, gitti mi?
Bitti, evet bitti. Bakayım. O ne lan öyle Ferrari gibi. Oo arkadaşlar B M W sekiz mi o? Allah! Abi şu arabamı çarptırmazsan. Bir ben de bineyim.
Ne arabamı ya?
Arkadaşlar.
Ben buldum o. O benim.
Bu ne? Ne oluyor?
Dur dur çıkalım şuradan.
Oo arkadaşlar smoke.
Hop. Haydi görüşürüz.
Abi gördün mü? Smoke.
Vay canına!
Max normal Free Fire oyunun kıyasla oynanış olarak aynı ancak efektler e, olarak, animasyonlar ve görsel kalite olarak daha çok iyi bir oyundur. Bu oyunda yapabileceğiniz en eğlenceli şeylerin sınırı yok arkadaşlar, yani böyle uçabilirsiniz, kaçabilirsiniz, zaten videonun başında görmüşsünüzdür. Mesela hani böyle uçarken falan arkadaşlar istediğiniz yeri seçebiliyorsunuz. Mesela biz buradayız, tamam mı? Safe bayağı uzakta arkadaşlar ama burada bir tane mancınık yeri var. Buradan tutuyorsun, havaya doğru pış diye bir atıyorsun, bir bakmışsın safe'in içindesin. Arkadaşlar bu arada biz oyun oynarken bayağı eğleniyoruz.
Muhafız duvar buldum.
Eğer siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız açıklama kısmından indirme linkini bulabilirsiniz. Ekim'in ilk haftası arkadaşlar Free Fire Max yani tamamen Google Play'de ve App Store'da da açılacak yani, değil mi abi?
Evet. Ekim'in ilk haftası arkadaşlar bu oyun Apple Store ve Play Store'da e, indirmenize sunulabilecek. Yani siz indirebileceksiniz.
Aynen indirme sunulacak. Şimdi bir sürü silah var. Mesela şu silahı size göstereyim. Teknolojik bir silah. Bakın pıt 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 diye. Bu arada abi şimdi silahımı çalmasın, hemen şunu geri alalım.
Değil mi? Plazma mıydı o? Bak şöyle.
Evet plazma. Arkadaşlar oyunun grafikleri falan baya yani diğer oyunlara göre, savaş oyunlarına göre baya iyi. Baksanıza benim adamın kafasındaki beyaz şeyleri seçebiliyorsunuz. Yani baya iyi. Yani baya gayet beğendim değil mi abi?
Evet.
Öleceğim arkadaşlar. Adamlar saldırıyor saldırıyor ve önümde hiç saklanacak bir yerim yok. Hop. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada sizlere birkaç şeyden bahsedeceğiz abi şimdi beraber. Abi başla istersen sen bahsetmeye.
Arkadaşlar şu anda Free Fire Max oynuyoruz ve yani Free Fire oyununa göre çok daha güzel bir oyun bu. Görsel olsun, işitsel olarak çok daha efektleri yükseltilmiş yani. Görmüş olduğunuz gibi zaten.
Efeksel ve işitsel olarak arkadaşlar daha kaliteli ve daha akıcı bir oyun yani. Free Fire Max zaten adı üstünde de maksimum yani. Maksimum şeyleri, her şeyin yani maksimumunu yaşıyorsunuz arkadaşlar burada.
Bir de şöyle bir şey var. Oyuncular kendi haritalarını kendileri yapabiliyor. Ve o yaptıkları haritalarda arkadaşlarıyla oynayabiliyor.
Ve arkadaşlar Free Fire'da hesabınız varsa Free Fire Max'e de o hesapla giriş yapıp oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir level kaybı vesaire şeyler yaşamıyorsunuz değil mi abiş?
Evet, ben onu söylemeyi unutmuştum bak. Eğer arkadaşlar Free Fire hesabınız varsa yine aynı hesapla giriş yapabilirsiniz, yani sıkıntı olmuyor.
Ve abişim zaten öyleydi. Abişimin Free Fire hesabı vardı. Max'e de aynı şeyle giriş yaptı. Abiş bu arada F F bıçağı buldum. Bayağı iyi. Arkadaşlar baksanıza şu, şu mesela şu kalitesi yeter mesela. Adam karşınızda. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
Free Fire hesabınız arkadaşlar Free Fire Max'a giriş yapabiliyorsunuz. Yani herhangi bir eksiklik yaşamıyorsunuz. Direkt girebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada Free Fire Max'ın grafikleri ve tüm haritalarda oyunculara üst seviye H D haritalar sunmak üzere daha yüksek çözünürlüklerle büyük ölçüde geliştirdi yani. Geliştirdiler. Ve arkadaşlar Free Fire Max arkadaşlar e, içerisinde yapılan görsel ve işitsel yükseltmeler gayet güzel olmuş. Hani adamları mesela neredeyse oradan duyuyorsunuz. Sizin işittiğiniz her şeyin doğru çıkıyor. Yani mesela şey diyemezsiniz. Aa adam arkamdaymış ben soldan duydum falan gibi bir şey yok arkadaşlar. Adam neredeyse oradan duyuyorsunuz. Gerçekten işitsel ve görsel olarak her şey yani maksimum ve en güzel seviyede olmuş. Bu, buradan yani ben harbiden gerçekten oyun yapımcılarını tebrik ediyorum. Gayet güzel bir oyun yapmışlar. Siz de bu sayede e, arkadaşlar gerçekten güzel bir oyun deneyimine sahip olabileceksiniz. Açıklama kısmından dediğim gibi indirirseniz sizler için çok güzel bir oyun deneyimi olur. E, ve her hafta aranızdan böyle iki kişi alacağız. Her hafta Free Fire Max videosunda sizlerle beraber squad oynayacağız. Yani dört kişilik e, gruplara ayrılan bir oyun oynayacağız arkadaşlar Battle Royale'de. Bermuda'da çok eğlenceli olacak yani Bermuda haritasında squad çok eğlenceli oluyor. Biz bugün farklı insanları denedik. Gerçekten abişimle bayağı eğlendik. Sizlerle beraber oyunu çekip izleyeceğiz yani. Bayağı video falan size alacağız. Eğleneceksiniz. Hep beraber eğlenip güzel güzel oyun oynayacağız. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepiniz alabilirsiniz. Bir de böyle alıyoruz. Görüşmek üzere. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ve bay bay.